Evet, tekrardan merhabalar. Goalball maç sonuçları sayfası izleyenleri, ikinci yarıda tekrardan sizlerle birlikteyiz. İlk yarı sonucu Manisa on, Kahramanmaraş Gençlik Gücü dokuz. Karşılaşmanın ikinci yarısında yine bizi muhteşem bir on iki dakika bekliyor. Maça Gençlik Gücü takım başlıyor. Ortada bir yumak halindeler. Topu bekliyorlar. Şut için hazırlanıyor şimdi. Kullandı. Bak hemen hızlı hücum. Mert'ten geldi ama orada Hilmi aldı topu. Şimdi verdi pasını. Burak'a. Burak kullandı. Manisa takımı geriye sektirmedi topu. Ball over oldu. Yeniden atak yapacak. Burak'la Maraş takımı şutunu gönderdi. Manisa takımı orada Burak'la aldı topu. Emircan. Emircan Er. Hilmi hemen hızlı hücum. Burak aldı, bıraktı Mert'e. Mert Uzel. Mert'in şutu. Gole alıyor sevgili izleyenler. Mert karşısına attı Burak. Etkisiz kaldı topa. on bir dokuz fark iki yeniden. Hilmi out.
Mert yeniden atakta. Mert Uzel. Bir gol daha geliyor. Aynı yerden. Aynı şut, aynı gol. Fark üçe çıkıyor. Skor on iki dokuz. Kahramanmaraş hücumu. Hilmi de geliyor. Emircan. Gol geliyor. İkinci yarıya ikinci yarıya golle başladı Manisa. Bir anda fark dörde, dörde kadar çıktı. on üç dokuz. Maraş hücumunu izledik. Burak aldı, Mert'e verdi. Mert. Maraş takımı hücum etti. Out. Mert de top yine. Mert. Mert. Adem karşıladı. Blok out. Maraş takımı bir numaralı bölgeden hücum ediyor. Kullandı. Mert'in hızlı hücumu. Adem. Burak'a verdi. Şutunu kullanıyor. Burak'la İlmi yer değişti sevgili izleyenler. bir ile beş. Şimdi İlmi kullandı. Mert. Mert. Şutu karşıladı orada. İlmi. Maraş takımı atakta. High out, özür diliyorum. High ball sandım bir an. Manisa takımı atak yapıyor. Emircan'la kontrol geldi orada. İlmi, İlmi, İlmi sekti top ama kontrol etti. Burak maske kontrol istiyor Manisa takımında, vermedi hakem. Mert hücumuna devam ediyor. Mert top ağlara gitti. Silme bir top.
on dört dokuz oldu. Fark beşe çıktı. İkinci yarıya Manisa takımı iyi başladı. Maçın başında kötü başlamıştı. Official timeout aldı bakalım. Evet, gençlik gücünden mola geldi. Bu maça damga vuran molalar. İlk yarıda hangi takım mola aldıysa maçı çevirip öne geçme şansı yakalamıştı. Bakalım. beş sayı fark var. Maraş takımı mola alıyor. Canan Hoca'yla moladan sonra reaksiyon gösterebilecek mi? Birazdan birlikte göreceğiz. Kalan dakikalar bize bunu gösterecek. on beş saniye uyarısı geldi hakemden. Maraş takımı şutu kullandı. Karşıladı. Burak. Emircan. Şutunu kullanıyor. Orada hata yapmadılar bu defa. Bir numaralı bölgeden etkili bir şut. Mert hızlı hücum yapıyor. Yine top ağlara gitti sevgili izleyenler. Mert bu maça kendini iyi hazırlamış. Görünen o. Adem'de top. Adem müdahale etti Mert. Out. Manisa takımı hücumda. Mert karşıladı topu Adem. Maraş takımının hücumunu izliyoruz. Güzel bir şut. Sekti ama orada hemen topu müdahale etti. Emircan, Burak karşıladılar. Şimdi Emircan. Burak da güzel bir şut daha geldi ama Manisa savunması dikkatli. Burak aldı. Bıraktı Mert'e. Mert'in şutu Adem. Hemen hızlı hücum. Out. Güzel bir hızlı hücum düşüncesi. Mert. Hızlı hücum geliyor şimdi. Ama karşıladı Mert. Son anda karşıladı. Kullandı şutunu Emircan.
beş numaralı bölgeden hücum ediyor Maraş. Manisa bir numaralı bölgesinden hücumda kullandı. Hemen hızlı hücum yine. Topa müdahale etti. Kontrol etmeye çalışıyor. Etti Burak, verdi bir numaralı bölgeye. O da out'a gönderdi on saniye olmasın diye. İkinci yarıda Maraş'ın henüz golü yok. Maraş takım atakta. Şut gel. Evet, long ball geliyor. Maraş takımı ikinci yarıya gerçekten adeta bir şeyler oldu Maraş'a. Penaltı kullanıyor, bakalım gol olacak mı? Top ağlara gidiyor. Skor on altı dokuza geldi. Manisa lehine. Etkili bir şut. Burak kontrol etti, verdi pasını Emircan. Emircan'ın şutu. Bu defa hata yapmadılar. Manisalılar dikkatli. Burak aldı. Bırakıyor. Mert'e, Mert hemen gönderdi. Adem. Maraş hücumunu izledik. Güzel bir şuttu. Hemen hızlı hücum Mert'ten. Hata yapmıyor Adem. O da hızlı hücum. Şimdi Emircan. Emircan. Karşılıyorlar. Blockout. Out. Manisa takımının hücumunu izliyoruz. Emircan'la karşıladı Burak. Şutunu kullandı. Olmadı. Şimdi Emircan kendi kalesine adeta atıyor topu. Ve skor da on yedi dokuza geldi. Maraş artık oyundan düşmüş gibi gözüküyor. Konsantrasyonu kaybettiler. Burak hızlı şutu ve dediğim anda gol geldi.
on yedi on. on yedi on. Mert Uzel yeniden topu aldı. Mert high ball. Evet, high ball. Mert savunmada. Kahramanmaraş takımı kullanıyor. Blok out geldi Mert'ten. Penaltıyı kurtarıyor. Hatasını telafi ediyor. Neşe Hoca da official time aldı. Maske kontrol için. Oyuncularda artık yorgunluk belirtileri başladı. Manisalı oyuncular. Güzel mücadele var çünkü sahada. Burak derin derin nefes alıyor Manisa takımında. on yedi on, fark yedi. İkinci yarıya Manisa iyi başladı. Farkı o arada açtı. Bakalım koruyabilecek mi? İlk yarısı gerçekten çok çekişmeli geçti maçın. Evet, Manisa takımı atak için hazırlanıyor. Emircan şutunu kullandı. Ball over oldu yine top. Kalan süre beş dakika. Şut geliyor Manisa takımından yine Adem. Hızlı hücum. Out. Adem'in düşüncesi güzel ama olmadı. Bir kez daha Manisa takımı atakta. Şutu geldi Mert'in. Adem pasını veriyor. Sektirme bir top. Son anda Mert şimdi. Yine aynı şekilde hızlı hücum Hilmi'den. Seken top. Üstten out. Şans yanında Maraş'ın bu pozisyonda hücumunda top out'a gitti. Şimdi Mert Üzel'le hücum edecek Manisa. Mert. Adem başarılı. Bıraktı hemen. Mi? Ve golü buluyor. Golü buluyor on bir on yedi.
Fark altı. Manisa takım atakta. Karşıladılar topu. Bir kez daha hızlı hücum. Manisa takımında Burak. Block out. Maraş takımı hücumda. Out oldu top. Şimdi Manisa takımı atakta. Kullanılan şut. Block out. Devam diyor. Hemen kullandı şutu. Emircan hata yapmıyor. Hızlı hücum geldi Maraş takımından. Mert'ten de aynı şekilde karşılıklı eşleşiyorlar. Her iki takım da Adem kullandı. Burak Mer- Mert'e verdi. Mi? Burak kendi atıyor. Hemen hızlı hücum. Emircan son anda. Emircan'dan garip garip sesler çıkmaya başladı. Manisa hücumu. Blok out oldu. Kahramanmaraş bir numaralı bölgeden hücumunu yaptı. Mert hızlı hücuma kalkacak mı dedim. Kalkmadı. Onun şutu karşıladı. Hızlı hücum. Ball over. Burak Korkmaz topu geri karşıya gönderdi. Şimdi Burak hemen Mert'ten Adem kimseye vermedi topu. Kendi attı. Karşıladılar orada. Time out geldi Oğuzhan Hoca'dan. Skorda tekrar hatırlatalım. Manisa on yedi, Kahramanmaraş on bir. Oyunun temposu biraz düştü. Gerçekten yüksek tempoda bir mücadele oldu şu dakikaya kadar. Oğuzhan Hoca da muhtemelen dinlendirmek için mola aldı. Ya da Emircan riskli atışlarına devam ediyor. Onu uyarmak için de mola almış olabilir. Manisa adına.
Manisa hücumunu izleyeceğiz. Emircan, Burak, Burak Gülmez. Mert orada müdahale etti. Topu blok out'a çeldi. Şimdi hatanı izledik. Mert'in Adem blok out. Hakem topu bıraktı. Hilmi Uslu çıkıyor aradan ve topu ağlarla buluşturuyor. on iki on yedi oldu. Maraş adım adım fark eritmeye çalışıyor. Emircan oradan şutunu gönderdi. A Burak hemen hızlı hücum. Aynı şekilde Mert'ten bir hızlı hücum ama Hilmi o da hızlı hücum. Çizgiye çarparak top de blok out oldu. Kullanıldı Manisa. Burak. Maraş iyice yükleniyor. Manisa'da adeta kapandı defansa. iki dakika var. Etkili bir şut geldi Emircan'dan ama out'a gitti. Şimdi orada Burak Hilmi, bakalım hangisi atacak. Hilmi kullandı. Karşıladı Manisa. Mert. Mert'in şutu. Hilmi şutunu hızlı. Manisa tempoyu düşürmeye çalışıyor. Maraş tabii ki arttırmaya çalışıyor derken high ball geldi. Manisa o hatayı yaptı. Tempoya uydu. Bir an Emircan kendini kaptırınca high ball yaptı. Kahramanmaraş kullandı ve top ağlara gidiyor. Kahramanmaraş on üç, Manisa on yedi. Dakikalar azalıyor. Bir hızlı hücum Hilmi'den. High ball. High ball. Oyunun kırılma anı diyebilir miyiz? Maraş gol için yüklenirken Hilmi'den bir hata geldi. Bakalım Manisa gole çevirebilecek mi? Ve top ağlara gidiyor. on sekiz on üç oluyor skor. Kullanıyor Hilmi. Long ball. Tabii maçın sonuna yaklaşırken Hilmi risk almak zorunda. O da long ball oldu. Şimdi Manisa takımı bir kez daha gol bulmak için penaltı kullanıyor. Mert kullandı. Ve penaltıya penaltıyla karşılık verdi. Sanırım kepçeleme tarzı bir atış oldu. Çünkü top tekrar elinden çıktı, havalandı ve rakip takımın high ball çizgisinin içine düştü. Şimdi penaltı kullanılıyor. Ve bu top ağlara gidiyor. on dört on sekiz oldu. Penaltı savaşını Maraş kazandı şu anda. Manisa şutunu kullandı. Blockout geldi. Gerçekten önemli bir maç. Burak. Güzel bir şut. Burak karşıladı adaşı. Yanındaki Mert'e. Mert şut için hazırlanıyor. Mert şutunu kullandı. Hilmi orada topa nereye gidiyorsun dercesine blockout'a çeldi. Hilmi'nin şutu sekti top ama kontrol etti Manisa takımında Mert. Mert'ten silme bir top. Şiddeti düşük. Burak hemen hızlı hücum. Mert karşıladı. Burak'a verdi. Burak kullanıyor. Time out geldi. Canan Hoca'dan skor on sekiz on dört. Artık karşılaşmada saniyelere düştük. Bir dakikanın altında süremiz. Hakemden on beş saniye uyarısı geldi.
kırk, kırk saniye var maçın tamamlanmasına. Evet, long ball geldi yine Maraş takımından. Artık iyice yapabileceğinin en iyisini yapmaya çalışıyor Maraş takımı. Bütün riskleri alıyor. Dolayısıyla o da penaltıyla sonuçlanıyor. Müdahale etti ama olmadı. Yetersiz kaldı. Manisa bir gol daha buldu. on dokuz on dört. Artık galibiyete yakın gibi gözüküyor Manisa. Burak'la şutunu kullandı. Tabii artık oyunu yavaşlatıyorlar. Hemen hızlı hücum. Mert. Emircan. Yavaş toplar. Maraş takımının oyuncuları Manisa takımının top yuvarlamasından rahatsızlığını dile getirdi. Manisa takımının orta oyuncusu Burak da yorulduğunu belirtiyor. Karşılaşma bitti artık sayılır. Yeniden Maraş bir hücum daha yapacak. üç saniye var. Manisa galibiyete yakın. on dokuz on dört ve karşılaşma bitiyor. Manisa maçı kazanıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese iyi akşamlar.